Redux TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper. Bugün bronz arkadaşıma Viktor nasıl oynanır onu göstereceğim. Hem sizlere de bilgi vermiş olacağım. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Hani benden daha yüksek elo ya da en yüksek elo Viktor oyuncuları tabi yorumlarda hani benim bilmediğim bir şeyi yazabilir ki bilgisiz kalmayalım. Kötü eleştiri yapmayın. Ben bildiklerimi aktaracağım arkadaşıma. Bronzdan çıksın diye. <laughs> Hoş geldin Harun adam. <laughs> O da beni Valorant'ta boostluyor bu arada. Valorant'la hiçbir alakam yoktur. Ama hesabım <laughs> gold 3'tür. Ha, şimdi şey yapmaya çalış bir minyona. Hızlı Q atmaya çalış. Eyvah, tavuk oldu onlar. Şimdi bak şu minyonlar geliyor ya. Bir şey yap mesela şu en büyük minyona bir hızlı Q atsana. İki tane vurabiliyorsun Q'yla. Ha, bak bak onu mesela nasıl yapabilirsin daha biliyor musun? Şekil oradan yanlışlıkla sana vurmayayım. Bak şöyle yapabilirsin. İzliyor musun beni? Tabii ben de şu an iki leveldeyiz ama. Aynı anda gibi oluyor, anladın mı? Bu item aldıkça tabii gelişiyor. Mesela hop şöyle vurursun bir tane. Ondan sonra ilk başta E açmana gerek yok. Mesela ben sana göre menzilli bir karakterim. Bu yüzden ikinci defa E'ye verdim. Bunu çoğu karaktere karşı kullanılabilir. Yani assassin olanlar, menzilli olanlar bunlara karşı kullanılabilir. Nedenini biliyor musun? Çünkü mesela diyelim sen şimdi uzakçısın ya. Ben senin altına W koyacağım. Sen koşacaksın çünkü senin zaten şeyin var. <laughs> Menzilin var da niye duruyorsun? İşte onun benim W'nin içinde durursan hem yavaşlıyorsun sonra da stun yiyorsun eğer belli bir süre içerisinde durursan içinde. Bir de hoppa, aynen öyle. Hero'nun manası bitiyor. Şu an biz ya normal oyunda çok mana harcıyorsun. Özellikle bir de benim gibi agresif oynarsan <laughs> ya onu şey yapman lazım, ayarlaman lazım. Direkt atma, basılı tut mesela. O hani bir şey var ya, böyle açı gibi. Ha, aynen o göstergeden ayarlayıp da atman lazım. Diğer türlü atmıyor ya da o menzile girene kadar şey yapıyor, yürüyor. O yüzden gecikmeler oluyor.
İşte bir de Viktor'da şey çok önem göstereceğim. Minyon almaya bak. Şunlar kaç veriyor mesela bu? Ananı sikeyim alamaz. <laughs> Minyon kaçıyor. Ona yapacak bir şey yok. Mesela şu küçükler birer tane veriyor. Bakayım şu uzakçılar mı? Aynen. Uzakçılar <clears throat> birer tane veriyor. Büyükler çok veriyor. Kaç kaç da hatırlamıyorum büyük. Ama şu bir tane gösterge var ya bak bu senin skill'lerinin çaprazında. Glorious Evolution diyor bak. Gördün mü onu? O 100 olduğunda sen Q'nu, W'ni ya da E'ni güncelleştirebiliyorsun. Orada çoğunlukla ben E'yi güncelleştiriyorum. Çünkü hem pushlamada hem şeyde daha yararlı oluyor. Daha hızlı pushlayabiliyorsun çünkü iki tane E atıyor. Mesela şu an böyle ya bir de patlamalı geliyor. Ultini de R'ye sürekli basarak takip ettirebiliyorsun. Yani istediğin yere götürebiliyorsun. Onu iyi kullanman lazım. Çünkü kafa karışıklığı yaratabiliyor yeni başlayanlarda. Dene bakayım bir mesela şu minyonların üstünde şey. Amına ki. <laughs> Oğlum arada sır şeyleri de unutmayacaksın işte bu oto atakları arada. Oto atak da vuracaksın. Mesela cancel'lama biraz zor o daha yeni başlangıcı. Bu arada TR 432.si oldum. Eyüp'te da birinciydim. Daha o kadar kasmadım. İnşallah bir gün birinci olup da Viktor birinciliği videosunu çekeceğim ama daha kendimi geliştirmem gerekiyor. Videoya abone olup kanala like atmayı unutmayın. Omzundaki lavuk dediğin o şey mi? Hani el o şey yarıyor işte. Q atıyorsun ya ikinci lazeri o vuruyor. O vuruyordu değil mi lan? Yoksa şeyle mi vuruyor? Dur bakayım bir. Aynen bununla atıyorsun. Asa vuruyor. O da sanırsam ultiyi şey yapıyor. İşte animasyon olarak öyle şey yapsan. Çok takılma o taraflara. <laughs> Mesela sadece böyle dürtmek amaçlı şey yapabilirsin. Hani Q atarsın ikinciyi vurmana gerek yok. Ha işte onu şeyden o göstergeden ayarlayabilirsin. Ben artık alışık olduğum için yani kaç 2019'da tekrar LoL'e başladım. Tekrar demeyeyim doğru düzgün LoL'e o zaman başladım. 2019'dan beri neredeyse Viktor oynadığım için ben mesela şöyle bir şey de yapabilirsin ama büyük ihtimal başlangıç için bir tık zordur. Elim de gelsin. Mesela. Oh my god! <laughs> Amına koyayım yanlış tuşa bastım. Yeni klavye olunca tabii böyle oluyor.
<laughs> Arkadan geliyor mu? <laughs> Anladın mı? Bunu diyorum. Tabii az önce daha hızlısını az önce demişim pardon. Başka zamanlarda daha hızlısını yapıyorum. Mesela şu an aim açıldı. Hem videoda da gösteriyorum. Sen şu an göremiyorsun. Gelince sana da göstereceğim. Bu arada ürünlerde sen şeyi tercih etmişsin de Resolve'u tercih etmişsin de ben daha çok şeyi tercih ediyorum. Şu Inspiration'ı. Çünkü hani şu an biz şey yaptığımız için e, VS değil de hani ben sana şu an gösterdiğim için bizim manalarımız çok bitmiyor da ama normal bir oyunda adamı sürekli dürtersen ya da işte minyonlar için skill kullanırsan mana çok hızlı bitiyor. Bu yüzden ben Inspiration'ı şey yapıyorum. Daha çok tercih ediyorum. Tabii matchup'a göre değişebilir yani. Amına koyayım Q'yu. <laughs> Sana ulti <laughs> Sana ulti atmak için geri döndüm ya amına koyayım. Bir tane daha vursam ölüyormuş lan. Yani dediğim gibi yani arkadaşlar şey demiyorum tabii ki de hani o kadar çok da Viktor'um yok çünkü çoğunlukla çoğu karakteri oynamaya çalışıyorum. Hani demek şu an bildiğim bilgileri aktarmaya çalışıyorum daha çok. Hani çok yüksek bir elo değilim, hani challenger falan da değilim. Bu yüzden hani eğer benden daha yüksek olan arkadaşlar ya da daha çok Viktor oynayan arkadaşlar varsa hani ben de bilgi edinmek isterim. Daha çok kendimi geliştirmek isterim. Bu yüzden şey olarak algılamayın yani bu videoyu. Hani hem eğlence amaçlı hem arkadaşımı LoL'e başlatıyorum amaçlı. Çünkü onun hesabında oynayan benim. <laughs> Çok fazla olmasa da ara sıra giriyorum. Geçen sene, geçen sezon pardon split gold yapmıştım bu hesabı da, sonra bronz atmış tekrar. Hoppa. <laughs> O e neydi? Sınır mı çiziyorsun? Senin sıran burası, benim sıram burası. Gelme kanka. <laughs> Yani bu E'lere falan alışmak zamanla oluyor. Yani bir süre kas hafızası var ya, mesela Valorant'ta sen nasıl hani adamları taramadan direkt headshot çıkıyorsun. Ben çıkamıyorum. Burada da öyle. Direkt hop bak sana atıyorum. Hem minyonları alıyorum hem seni şey yapıyorum, anladın mı? Öldün amına koyayım. <laughs> Orada sana Q'yu at, ikinci Q'yu da vursam vurmadım orada ikinci Q'yu.
Seni hızlıca base'e gönderdim kanka, öyle düşünme. <laughs> Hızlıca base'e gittin işte. Ha bu arada neyse, lane'e gelince söyleyeyim onu da. Şeyleri unutma. Mesela diyelim işte Viktor'un E'siyle ilk başta Viktor E'sini upgrade'le. Onları da bir söyleyeyim özelliklerini. Viktor'un E'si iki tane lazer atıyor ve daha güçlü atıyor. Q'su hareket hızı veriyor. Kalkan zaten veriyor. Ama bayağı bir hareket hızı veriyor. Yani o çok işinize yarıyor. Mesela şu anda vermiyor bakın. Şu an olduğunuz gibi duruyor. Ne yaptın lan? Kendine mi vuracaksın amına koyayım? Ben seni sıkıştırdım mesela. Böyle yerlere atabilirsin. Hop, bir de stun yedin son anda. <laughs> Hadi bay. Hani anladın mı? Mesela orada bak W'min bitmesine rağmen öyle bir yere attım ki hani gitmesine rağmen stun yedin ha, anladın mı? Bunlar işte bunlar küçük trikler. Bunu Yasuo'lara çok yaptım. Yasuo çok yedi oradan. E attı bana W'su bitti diye. Çok stun yedi de. Ya buna da alışmak zor yani. Hala da çok alışık değilim buna. Bir de OTP değilim arkadaşlar. Bu yüzden bazen ha şimdi Q'm açıldı. Şöyle göstereyim size. Az önce koşmuyordu. Şimdi bakın daha çok koşuyor. Tabii item ya da bot falan yok şu anda üstümde. Bu yüzden hiçbir şey yapamıyorum. Ha bak aynı anda vurdum. Ama bekleterek şey yapsana sen. Alışmak için. Ha şöyle ya. I am the one, the one, the one, the one, the. Bütün skill'leri senin sağını soluna atıyorum ya bir de. O esnada artık yeter, öldür beni. E'yi sağa atıyorum. Q'yu minyona atıyorum. Flash atıyorum kafana. O da matchup'a göre değişiyor. Mesela karşıda çok fazla AP ya da çok fazla stun varsa ne bileyim işte.
O da olabilir. Ama ben çoğunlukla şey sihirbaz papuçlarını tercih ediyorum. Hem daha fazla vuruyor, hasarım artıyor, hareket hızım artıyor ve daha güçlü oluyorum yani bence. Ama tabii matchup'a göre dediğim gibi şey değişebilir. Merkür'ü de alınabilir. Vlad'da da aynı şekilde. Eksiğim varsa söyleyin arkadaşlar yorumlarda. Tabii bunu kırmadan, eziklemeden. Çünkü bu kanalda hani toksiklik saçma bir şey kanka. Bu arada çok kötüsün. <laughs> Toksiklik <laughs> İleri doğru şey yapsanıza niye geri doğru çekiyorsun? Sen ters mi döndürüyorsun E'yi? Ne yaptın ama? <laughs> Bak sana sadece bu hasarı sadece E ile verdim. Dur, neyse öldüreyim seni de. Sonra yarım saat gelmeni bekliyorsun. <laughs> Yani şöyle basılı tut mesela. Minyona doğru tutuyorsun ya. Hop ondan sonra şey yap. Bir de ben ne söyleyecektim? Ha bak. Ha E'ye bas. Tamam şimdi E at mesela şu minyona. Bak artık ikili oldu. Bu senin pushlamanda çok yardımcı oluyor. Mesela şimdi şu lane'i bir pushla. Aynen. Vic- Viktor'da oluyor bu. İşte şu minyonları temizle. Ben dokunmuyorum. Mesela buraya pushladın ya. Şimdi git şu çalılığa mesela totem at. Çünkü Viktor çok kolay gank yiyen bir karakter. Yani mesela biraz açılıyorsun ya. Eğer karşı jungle oyunu biliyorsa çoğunlukla benim jungle'ım çünkü yapmıyor bunu. Adamın canı az benim kuleme vuruyor. Benim jungle'ım orman kesiyor. <laughs> Sıçra attı sen. <laughs> Kuleye ölemedik. Oradan gelip sana bir tane vuracaktım kuleye ölme pahasına da olsun. Aa gitti. Başka ne söyleyebilirim Viktor hakkında? Bu stack E'leri düzgün atın. Bu sizin en büyük şeyiniz olacak çünkü. Sıçıyorsunuz yani. Viktor'un hasarı E'sinde Tabii oğlum, ultisi de şey mesela fight'ta diyelim mesela 5 kişi burada fight yapıyoruz ya, uzakta duruyorsun TF'lerde. Oh! Oh! Halalalalala. <laughs> Ben mesela diyelim fightlıyorsun ya, burada diyelim 5 kişi var şu anda. Yani 5 kişi var diyelim. Sen uzaktan uzaktan adama şunu yapıyorsun. E atıyorsun, uzak duruyorsun. Senin takımın fightlıyor. Sonra bir anda hop basıyorsun bunu. Bu zaten takip ediyor ya. Fight'ta sürekli birilerine vuracak yani o. Sen şöyle yavaşlatayım ben de ultiden az. Ha bak aynı anda vurdum Q'yu, gördün mü ne kadar çok hasar yedim. Evet, şu an o işte senin item'ından. Öldün ama. Bu hayat beni çok yordu. W W <clears throat> de şey yapınca bak mesela burada yazıyor. 4 saniye yavaşlık veriyor. Ondan sonra da 1,5 saniyede şey stun yiyor. Aynen öyle. Onun gibi. Tam ezbere bilmiyorum biliyor musun hala daha W'yu. <laughs> Zaten erkek adam main'in pasifini de bilmez, şeyini de bilmez. Ben biliyorum da bazı şeyleri bilmiyorum. Mesela hala da ben Canon'un kaç stack verdiğini ya da birisini öldürdüğünde kaç stack verdiğini hala da ezbere bilmiyorum. Bunu söyleyeyim. Ya bu çok önemli de değil. Bunu mantık olarak zaten yükseltebilirsiniz. Nasıl? Yani mesela diyelim 95'in falan var. Git kanon kes bir tane. Bir iki tane de şey kes, zaten otomatikman şey oluyor bu konuda, hani ben çok önemsemiyorum da. Hani illa şey diyecekseniz onu internetten ya da oyunda tespit ederek bakabilirsiniz. Ben hiç onunla uğraşmadım ama. Yani başka ne bilebilirim Viktor'la trik olarak? İşte dediğim gibi mesela şu var, şöyle hemen sana bütün skill'leri aynı anda bastım. Hareket ederken vurabilirsiniz adama. Mesela yerinizde durmayın. Benim yaptığım gibi. Hem ultisi bak, gördün mü, yerimde durmadım az önce. Hem sana hasar ver hem seni öldürdüm hem ultinden sadece bir iki tane hit yedim. Bu da önemli. Viktor'la özellikle hareket hızınız varsa koş. Koşabildiğin kadar koş. Sürekli Q spamlayıp da koş. Ben istiyorsa hatta Viktor'u öğrendiğinizde düşük elodaysanız al Ghost'u, zaten tek atıyor karakter bir süreden sonra. Eğer hani yeteri kadar alıştıysanız. Çünkü şimdi Harun alışmadı. E'sini kendine atıyor. <laughs> Değil mi Harun? İşte Viktor'u zaten zor kılan o. Bir de skill karakter olması şey yapıyor Viktor'u. O yüzden çoğu kişi oynayamıyor mu diyeyim, oynamıyor mu diyeyim bilmiyorum da. Yani çok kişi Viktor oynamıyor. Ben bunu söyleyeyim. Bence Viktor hani boşuna harcıyorlar. Oyunda ne nerf geliyor ne buff geliyor. Kimse oynamıyor karakteri ki bence oynanabilir bir karakter. Yüksek elo'da oynanıyor sadece. Ben düşük elo'da da adam akıllı Viktor oynayan görmedim abi. Ben %80, %90. Bak ben Viktor'la %80, %90 şeyle Platele'ye kadar çıktım. Yani ondan sonra zaten şey oldu. Yeni split geldi. 400.lüğe kadar da çıktım. Çok yüksek elolar değil ama ben oyundaki amacım benim şeydi. Şunu değiştirmeselerdi. Oyundaki amacım benim 7 level yapmaktı sadece. Bu yüzden de çok fazla ranked girmedim ben. Neredeyse 400-500 levele kadar ben unranked'da kastım. Sonradan dedim 500 level hesabım var. Hala da silver'ım falan diye gözüküyorum diye girdim. Zaten direkt gold oldum. Bir gün, bir iki günde direkt e, full hani kaç maç win streak yapıp da Viktor'la direkt gold'a çıktım. Diğer zaten Eune hesabım Emerald'da çıktı. Mesela Orianna, Viktor, Ekko oynayaraktan. Hani bronz değilim onu söyleyeyim. Ama çok şey de değilim. Bu tabii ki de benim hatam. Ya bildiğim bilgileri işte aktarmaya çalışıyorum. Daha çok geliştirmek için de hani yorumlarda düzgün bir şekilde şey yaparsanız sevinirim. Sen anladın mı Harun? Viktor'da bir tık bir şeyler. <laughs> Kendimi. Bak mesela bana vurabilecek misin bakalım. Amına koyayım Q'yla. <laughs> Benden benden kaçamazsın. Amına koyayım canım full beni çizdin de hiçbir şey yaramadı. Ha bir de şeyi söyleyeyim. Viktor 16 levele kadar eğer takımınız senin de aklında bulunsun Harun. Eğer ileride bensiz LoL oynamıyorsun sen de hani bir gün oynarsın. Öğrenmeye kalkarsın. Heves edersin. Eğer Viktor oynayacaksan 16 levele kadar eğer takımın gerçekten hani taşıtmayacak durumdaysa, hani oyun artık bitmişse, hiçbir şeyi yoksa o zaman FF zaten verilir ama eğer böyle taşınabilecek, oynanabilecek bir oyunsa Viktor'un 16 levelini bekleyin. Çünkü Viktor asıl 16 levelden sonra şey yapıyor. Fakat Viktor'un kimse hasarını bilmediği için erken oyunda oynayamıyor. Ben Viktor'la çok fazla first blood çıkarttım. Çok fazla erken oyunda oyunu domine ettim. Hani bu biraz benim oynayış tarzımdan kaynaklanıyor. Çünkü benim oynayış tarzım scale hero'larla assassin gibi oynamak. Ne bileyim sürekli birisini aradan çıkartırım. Sürekli birisini atlarım. Sıçrayla sıçra Q'e ulti falan yaparım. Hani ben hatta çoğunlukla benim KD'm hep düşük oluyor oyunda. Olmasının sebebi ya Viktor'la ben kill çalmada iyi değilim oyunda. Herhangi bir karakterle kill çalamıyorum. Çok çalıyorlar killlerimi. Çok fazla ölmemin sebebi de çoğunlukla fight'ta en önde ben oluyorum. Hani arkada olmam gerekiyorken önde ben oluyorum. Sakın bunu da yapma Harun benim gibi. Agresif oynayabilirsin. Bu sana kazandırtabilir ama benim gibi şey yapma. Önde oynama mesela. Böyle ben sürekli böyleyim. Sonra ne oluyor? Buradan Kha'Zix bana bir atlıyor. Buradan birisi bana atlıyor. Bizim takım arkada kalıyor. Ben ölüyorum ama. Yani bu aklınızda bulunsun. Başka ne var daha bilgi aktarabileceğim bir şey? Bilmiyorum yani bildiğim aklıma gelen şeyleri falan göstermeye çalıştım. Birkaç tane de trick yaptım. Viktor'la da ne kadar trick yapabilirsiniz onu da bilmiyorum. Hani ha, alınan itemlarda şöyle göstereyim. Şimdi hepsini alamadık çünkü şeyde değiliz. İlk başta Luden alıyorum. Luden. Sonra Lich Bane alıyorum çünkü bu Shen'le beraber çok fazla vuruyor. Bundan sonra da Shadow Flame alıyorum. Zaten bunlar stacklenince ekstra güzel bir hasar vuruyor. Şey riskine girmiyorum. Dark Seal, kara mühür riskine hiç girmiyorum. Mejai çünkü ölünce hepsi gidiyor. Bu da satma durumunda olabiliyor oyun. Karşıda çok fazla MR varsa Void Staff alıyorum. Eğer yoksa çok almanıza gerek yok. Liandry alabilirsiniz. Sürekli hasar vurmak istiyorsanız. Bu yeni bir tane item gelmişti. Bundan alabilirsiniz. Bu da 600 mana 900 AP veriyor. Bu da çok iyi. Artı bir de Ability Haste veriyor. Şimdi Türkçesini unuttum. Şey de alabilirsiniz. Crypto Bloom da mesela güzel kill aldıkça mıydı? Neydi? Can veriyor. Bu da 70 AP. İşte Magic Penetration. Penetre doğru okumuşumdur inşallah, bilmiyorum. Garip oldu biraz da. Hani itemları şey ama Rabadon alın yani. Rabadon'u illa bir tane alın. Ama şu bunu da değiştirebilirsiniz ama şu ikisi benim için Viktor'da vazgeçilmez yani. Ben size öyle söyleyeyim. Şu hatta üçü de denebilir artık. Çünkü eskiden alamıyorduk Luden'i aynı anda. Ya Liandry'i ya Luden alıyordum. Ama artık şu üçü en az vazgeçilmez oldu. Tabii matchup'a göre siz değiştirebilirsiniz. Farklı build'ler deneyebilirsiniz. Ama şu üçünü tavsiye ediyorum. Rabadon'la beraber 4.
Şöyle buradan da hız alıp da şöyle kaçabilirsiniz. E'nizle de yavaşlatabilirsiniz. Mesela sürekli birisi kovalıyorsa sizi arkanızdan E atıp da yavaşlatabilirsiniz. Erken oyunda eğer birisi size söverse asla şey yapmayın. Muteleyin geçin. Çünkü erken oyunda ne kadar agresif oynarsanız oynayın bir takım fight'ında şey yapamazsınız. Duruma göre o da. Ama çok düşük bir ihtimal. Çünkü Viktor dediğim gibi çok tek yiyen bir karakter. Özellikle early game'de. Çok tek yiyor. Hareket hızı yok. Manası çabuk bitiyor. Mesela ben dün akşam maç oynuyorum. Hani Platelo. Adam burada fight yapıyor. Bana sövüyor. Diyor ki Viktor niye gel? Ulan manamın olmadığını işaretliyorum. Karşımdaki adamı işaretliyorum. Ki birincisi zaten Viktor'um. Dakika 5. Adam oyunu takip etmiyorsun diyor bana. Maçı trollemeye çalışıyor. İşte sövüyor. Hani bunları şey yapmayın. Muteleyin en fazla kaybedersiniz. O gerizekalılığıyla kalır yani bu kadar. Yani video 25 dakika olmuş. Videoyu kapatayım artık. Evet arkadaşlar ben bildiklerimi şey yaptım. Hiç böyle bir şeyim yok. İşte yok çok iyi oynuyorum, yok yüksek eloyum, her şeyi ben biliyorum falanım yok. Yanlış anlaşılmasın çünkü artık çok toksik kitle var. Herkesi bozmaya çalışan. Ben bunlara karşı diyorum. Toksik yaparsınız zaten. Gereken cevabı alır yorumlarda. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar çekeceğim. 2 aydır video çekmiyordum. Hoşça kalın ve bay bay.